İftar sofrasında sizlerle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Bu güzel buluşmayı tertip eden, bugün burada gönüllerimizi buluşturan başta Bağcılar Belediye'mize özellikle teşekkür ediyorum. Her birinize de bu muhabbet sofrasına katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl der bir kelamı kibar. Ve şimdi sizlerle bu Ramazan sofrasını bir muhabbet sofrası olarak görüyorum. Artık ortasına yaklaştığımız rahmet ve mağfiret ayı Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Oruçlarını açarken yaptıkları dualarında bizleri de unutmayan tüm gönül dostlarımıza hürmetlerimi iletiyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları, okuduğunuz hatm-i şerifleri katında kabul eylesin diyorum. Mevla'dan hepimizi huzuru kalple idrak edeceğimiz daha nice Ramazanlara eriştirmesini niyaz ediyorum. Bu sene deprem felaketi sebebiyle biraz buruk, biraz hüzünlü geçirdiğimiz Ramazan-ı Şerif'i millet olarak dayanışma ruhunu zirveye çıkartarak anlamına ve önemine uygun bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Devletimiz ve belediyelerimiz gerçekten cansiperhane bir çalışmayla deprem bölgesindeki kardeşlerimizin elinden tutuyor. Gönüllü kuruluşlarımız ile hayırseverlerimiz ise özellikle bu sene hepimizi gururlandıran faaliyetlere imza atıyor. Acıların paylaşıldıkça azalacağı inancıyla 85 milyon olarak hep birlikte yaralarımızı sarıyoruz. Kalıcı konutların inşasına başlanmasıyla beraber deprem mağdurlarımızın da hayata umutla bağlandığını görüyoruz. İnşallah söz verdiğimiz tüm işleri tek tek yaparak hiçbir kardeşimize hayal kırıklığı yaşatmayacağız. Gittiğimiz her yerde önümüzü kesip bizi bunların eline bırakmayın diyen insanlarımızın çığlıklarına asla bigane kalamayız.
Milletimizin bizden neler beklediğini çok iyi biliyoruz. Allah'ın izniyle bu beklentilerin hiçbirini boşa çıkarmayacağız. Daha çok çalışacağız. Daha fazla mücadele edeceğiz. Daha çok fedakarlık yapacağız. Daha fazla proje üreteceğiz. Gerekirse gecemizi gündüzümüze katacağız. Seçim atmosferinin bizi asıl gündemimizden uzaklaştırmasına müsaade etmeyeceğiz. Aziz milletimizin desteği, depremzedelerimizin duasıyla inşallah bu zor günleri atlatacak, Türkiye'yi mutlaka felaha kavuşturacağız. Kardeşlerim, biz başkaları gibi sahte ve sanal gündemlerin peşinde koşmuyoruz. Biz şu muhalefet gibi milletimiz yas tutarken koltuk ve ikbal kavgası vermiyoruz. Biz yedili koalisyon gibi hiçbir iş yapmadan lafla peynir gemisi yürütmeye de çalışmıyoruz. Hükümet olarak bir taraftan depremin izlerini siliyor, diğer taraftan da eser ve hizmet siyasetimizi kararlılıkla devam ettiriyoruz. Bugün Bağcılar'da belediyemizin tamamladığı toplam bedeli 3 milyar 412 milyon lirayı aşan eser, yatırım ve projelerin açılışını gerçekleştirdik. Tek bir açılış töreniyle tam 97 kalem eseri Bağcılar'a kazandırmanın mutluluğunu yaşadık. Resmi açılışlarını yaptığımız tüm eserlerin Bağcılar'a ve İstanbul'a tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserlerin her aşamasında emeği ve katkısı bulunan başta belediye başkanımız olmak üzere herkesi kutluyorum. Allah ömür, milletimiz de yetki verdikçe Bağcılar'ı ve aziz İstanbul'umuzu yeni eserlerle süslemeye devam edeceğiz. Aşkınan çalışan yorulmaz diyerek ilk günkü aşk ve heyecanla sizlere hizmet vereceğiz. Bunun için 14 Mayıs çok büyük önem taşıyor. Bölücü örgütün uzantılarının da katılımıyla sayısı 7'ye çıkan koalisyonun durumunu siz de görüyorsunuz. Terör örgütünün parlamentodaki uzantısıyla beraber yedili koalisyon.
Buna ad olarak ne koyarsanız koyun. Hepsi de yakışır. Bir sene boyunca yüzlerce toplantı yaptılar. Ama kavgasız, gürültüsüz Cumhurbaşkanı adaylarını dahi belirleyemediler. Milletimizin 20 senedir unuttuğu ne kadar kriz, skandal, kirli pazarlık varsa hepsini 3 güne sığdırmayı başardılar. Güneş Motel utancı dahil artık geçmişte kaldığını düşündüğümüz çirkin sahneleri insanlarımıza yeniden hatırlattılar. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diyerek çıktıkları yolda döndüler, dolaştılar. 7 Cumhurbaşkanı yardımcısının bu gidişle sayısı 50'yi bulacak. Bakanlıkların olduğu ucube bir sistemde karar kıldılar. Şimdi de bahardan, barıştan, kucaklaşmaktan bahsediyorlar. Ama daha 7 kişi bile birbiriyle anlaşamıyor. Çekişmesiz, ihtilafsız günleri geçmiyor. Ortada ne bir projeleri, ne bir referans gösterebilecekleri bir eserleri var. Mahalli idareler seçimlerinde bol keseden vaat dağıttılar. Ancak göreve geldiklerinde hiçbirini hayata geçirmediler, geçiremediler. Hatta bizim başlattığımız projeleri bile ya yarım bıraktılar ya da tamamen rafa kaldırdılar. Şimdi de İstanbul'a hizmet vermek varken turist Ömer misali sağda solda dolaşıyorlar. Halen ağızlarını her açtıklarında engellemekten, durdurmaktan, ülkemizin stratejik projelerine dokunmaktan bahsediyorlar. Biz ise Cumhur İttifakı olarak eserlerimizle konuşuyor, asrın projelerini tek tek devreye alıyoruz. Milletimizin sıkıntılarına çözüm yolları geliştiriyor, toplumumuzun hiçbir kesimini ihmal etmiyoruz. Emeklilikte yaşı bekleyen 2 milyon 250 bin kardeşimizin talebini karşıladık. En düşük emekli maaşını 7500 liraya, bayram ikramiyelerini de 2000 liraya çıkartarak tüm emeklilerimize müjde verdi. Türkiye'nin 60 yıllık hayali olan milli ve yerli otomobilimiz TOGG'un kuralları çekildi. İnşallah çok yakında milli gururumuz TOGG'u yollarda göreceksiniz.
Savunma sanayi alanında ülkemizi bir üst lige yükseltecek adımları atıyoruz. Önce İHA, ardından SİHA, ardından Akıncı, daha sonra Kızıl Elma ile gökleri hamdolsun fethettik. Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazın getirilmesine yönelik çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Türk dünyası ile işbirliğimizi her alanda daha da güçlendiriyoruz. İslam alemiyle ticari, kültürel ve ekonomik bağlarımızı tahkim ediyoruz. Terör örgütleriyle mücadelemizi başarıyla sürdürüyoruz. Ulaştırmadan sağlığa, eğitimden çevre ve şehirciliğe kadar her alanda Türkiye'yi yatırımlarla ilmek ilmek dokuyoruz. Türkiye yüzyılı dediğimiz o büyük şahlanışı gerçekleştirene kadar durmayacak, dinlenmeyecek, hedeflerimizden asla kopmayacağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında tıpkı kahraman ecdadımız gibi 85 milyon olarak yeni bir başarı hikayesi yazacağız. Tüm bu kazanımlarımızın devamı ve yenilerinin eklenmesi için unutmayın, 14 Mayıs bir dönüm noktasıdır. Kardeşlerim, Türkiye'nin tartışmayla, çekişmeyle, ayak oyunlarıyla, birbirine sürekli pusu kuran muhterislerle kaybedecek tek bir günü dahi yoktur. Bunun için sizlerden 14 Mayıs'ta sandığa gittiğinizde çok hassas davranmanızı bekliyorum. Bu seçimlerin sıradan bir seçim olmadığının bilinciyle her şeyi iyi ölçüp tartmanızı rica ediyorum. Unutmayın, 14 Mayıs'ta sadece adaylar, sadece ittifaklar arasında değil, iki farklı Türkiye tasavvuru, iki farklı siyaset tarzı arasında bir tercihte bulunacaksınız. Oy pusulasının bir yanında huzur olacak, kalkınma olacak, istikrar olacak, tüm terör örgütleriyle ve destekçileriyle kararlı mücadele olacak. Pusulanın diğer tarafında ise kavga olacak, kriz olacak, yatırım ve hizmet düşmanlığı olacak, teröre karşı taviz veren bir zihniyet olacak. Öyle diyor ya, gelir gelmez biz Terörist başını çıkartacağız. Başka Edirne'deki malum zatı çıkartacağız. Ya bu Selo denilen adam Diyarbakır'da bizim 51 evladımızın ölümüne neden olan kişi değil mi? Yasin Börü'nün ölümüne neden olan değil mi? Şimdi ne diyor Bay Bay Kemal? Biz gelir gelmez bunları çıkartacağız. Benim milletim size yol vermeyecektir. Türkiye'yi ve evlatlarınızın geleceğini yedili koalisyon denilen terör örgütleri destekli bu kötürüm yapıya teslim etmeyeceğinize inanıyorum. Bağcılar'ın güzel insanlarını 20 yıldır olduğu gibi yine en doğru kararı vereceklerinden şüphe duymuyorum. Sizlerden tüm bu hakikatleri aile üyelerinize, komşularınıza, dostlarınıza, bilhassa da gençlerimize anlatmanızı istirham ediyorum. Bağcılar'a güveniyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyorum. Bugün açılışını yaptığımız eserlerin tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ve Ramazan'ın sonlarına doğru kendisiyle müşerref olacağımız Leyle-i Kadrinizi şimdiden tebrik ediyorum. Ya Rab, bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğun gibi Ramazan bayramına da kavuştur niyazıyla sizleri selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve iftar programımızı katılımlarıyla onurlandırdığı için Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.